Selamlar efendim, hoş geldiniz. Şimdi bahardan kışa doğru ilerliyoruz. Hazır mısınız? 1,5 günü kapsayacak bir sistem hareketi var. 1,5 gün olduğunu hemen beraberce görelim. Bakın basınç haritasında Yunanistan üzerindeki, Yunanistan'la Türkiye arasındaki Ege'deki o L harfini görüyor musunuz? Alçak basıncı. O ülkemiz üzerine giriş yapıyor. Doğu Anadolu'ya ilerliyor, derinleşiyor. Hemen arkasından Sibirya üzerindeki yüksek basıncın bir kolu gelip böyle işte sarı sütlü kahve rengi görüyor musunuz? H harfiyle beraber gösteriyor. Yüksek basınç Marmara'dan giriş yapıp yağışları hemen sınırlarımızın dışına süpürüyor. Doğu Anadolu'nun da doğusuna, oradan da sınırlarımızın dışına çıkaracak. Yani çarşamba akşam gece giriş yapıyor. İşte bugün akşam saatlerinde giriş yapıyor sistem. Cuma öğleden sonra yağışlar bitiyor. Şimdi burada önemli olan ne? Kuzeyli rüzgar esmeye devam ederken bu L harfiyle H harfi arasında, yani yüksek basınç Marmara'dan giriş yapıyor. Doğu Anadolu'da da alçak basınç var. Onun arasındaki kuvvetli rüzgarlar ne yapıyor? Soğuk havayı getirmeye devam ediyor. Ama o yüksek basınç yağışı kesiyor. Dolayısıyla hava soğuk ama yağış kesiyor, hava açıyor. Bu ne demek? Soğuk havanın üzerine eklenen ayaz demek. Ayazın etkisi her zaman aynı değil. Normal bir gecede ayaz meydana gelirken normal örneğin sıcaklık 4 derece. 4 derece üzerinden gece sıcaklık düşmeye başlıyor. Düşüyor, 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 sıfırın altına geriliyor. Ama zaten sıcaklığın 0 ve sıfırın altındaysa bu sefer ayaz ne yapıyor? Eksi 10'lara, eksi 12 derecelere sıcaklığı indiriyor. Dolayısıyla soğuk etkisini sürdürürken ayazın yaşanması bu dönemde her zaman sıkıntı ama bu dönemde ekstra sıkıntı. Çünkü artık Mart'ın ortalarına geldik. Dolayısıyla ürünler açısından da risk, hepimiz açısından da risk. Yolda olacaklara dikkat diyoruz. Islak zeminin, kar yağışının üzerine eklenecek bir ayaz meydana gelecek. Buzlanma demek bu. Ayrıca ürünler açısından da tehlikeli. Mart ayının artık ortalarına gelmek üzereyiz. Hemen bir bakalım mı? Yağışlar nerelerde olacak? Hemen onun detayını görelim. Bakın Avrupa'dan gelip Balkanlardan bize giriş yapan yağışı görüyorsunuz. İşte bu gece itibariyle giriş yapacak ve o maviden yeşile dönen, yeşilden de yavaş yavaş böyle sarıya dönen alan Marmara'nın güneyi ve Kuzey Ege'de. İşte bu alanda su baskınlarına dikkat diyoruz. Yağış kuvveti. Arkasından yağış görüyor musunuz? Yurdun neredeyse tamamına yayılıyor. Kuvvetli sağanaklar İç Anadolu'da var, Akdeniz'de var. Oradan Güneydoğu'ya, Doğu Anadolu'ya doğru ilerliyor. Şöyle Türkiye'ye bir yaklaşalım, görelim. Görüyor musunuz? Marmara'nın güneyi Ege. Türkiye'de bakın daha yakından görüyorsunuz ve yurdun büyük kısmında bu yağış dolaşıyor. Cuma öğleden sonrası itibariyle de Doğu Anadolu'dan iyice sınırlarımızdan dışarı çıkmış oluyor. Yani Marmara'da, Ege'de yalnızca Perşembe gününe ait, bu geceye ve Perşembe gününe ait bir yağış. Cuma günü zaten yağış bitmiş oluyor. İç Anadolu'da Cuma sabahın ilk saatlerinde itibaren bitiyor. Doğu Anadolu'da da Cuma öğleden sonrası itibariyle. Şimdi bu yağışlar nerede kara dönecek?
Karadeniz'in iç kesimlerinde dönüyor. Bolu'da dönüyor. Başkent çevreleri İç Anadolu'da yağış şöyle karla karışık yağmura dönecek. Yükseklerde kara dönebilir. Bursa çevrelerinde arada gün içerisinde karla karışık yağmur bekliyoruz. İstanbul buradan sağanak şeklinde pay alacak ama kar varmış gibi üşüyecek. 7-8 derecelik sıcaklık, üzerine 30 kilometrenin üzerinde esen Poyraz, gri gökyüzü, yağış eklendiğinde böyle bir kış tablosu oluşturacak. Atkı bere falan isteyecek bu hava, haberiniz olsun diyoruz. Sonrasında da işte Cuma öğleden sonrası itibariyle Doğu Anadolu'dan kar yağışı ayrılıyor. Sonrasında da hafta sonu itibariyle hava açacak. Pazar günü Ege kıyılarından tekrar bir yağmur gelebilecek. Bunun detayından bahsedeceğiz. Ama özellikle altını çizmek istediğimiz Perşembe günü Marmara'nın güneyi Ege'de yağış kuvvetli. İç Anadolu'da karlı karışık yağmura, Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da yağışlar zayıf değil, sıkı bir kara dönecek. Hatta Doğu Anadolu'da Cuma'ya geçtiğimizde sıcaklık -4 derece iniyor. Gündüz değerlerinden bahsediyoruz. Şimdi hemen bir sıcaklık tablosuna da bakalım. Avrupa'da işte gece sıcaklıklar biraz düşüyor. Orta ve Doğu Avrupa'da işte sıfırın biraz altına geriliyor. Onun dışında böyle çok sert bir sistem yok. Türkiye'ye yaklaştık, baktık. Öncelikle bugün için bize gösterdiği değerler çift haneler. Orta ve batı bölgeleri görüyor musunuz? Sarı, turuncu, kırmızıya dönen renkler var. Ege'de 20 dereceye yaklaşan, ulaşan sıcaklıklar var. Ama hemen yarına geçtiğimizde orta batı bölgelerdeki farkı gördünüz mü? Bakın bir gün öncesine göre fark söz konusu sıcaklıkta. Efendim genel durumumuz bu. 1,5 günü kapsayacak bir soğuk sistemden bahsediyoruz. İzmir sıkı bir sağanak alacak. Perşembe günü su baskınlarına dikkat diyoruz. İstanbul sağanak alıyor. Akşam saatlerine kadar yağış devam ediyor ama kar olmasa da kar varmış gibi üşütecek. Başkent karla karışık yağmur alıyor. Karadeniz'de iç kesimleri büyük kısmında kar var ve Cuma'dan özellikle Cumartesi'ye geçişte yağışlar orta ve batı bölgelerin büyük kısmından ayrılmış olacak. Daha doğrusu yurdun büyük kısmından ayrılmış olacak ama soğuk bir gün sonra gelecek. O nedenle o geceye dikkat diyoruz. Sıcaklıklar sıfırın hayli altına gerileyebilecek. Marmara sıfırlara ve altına, İç Anadolu -5'lere, doğusu -7, -8 dereceleri görebilir. Doğu Anadolu -10 derecenin de altına gerileyecek. Böyle tekrar görüşeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, hatırlatmasını yine yapıyoruz. Şimdi önümüzdeki birkaç güne bakıyoruz.